Artık derin bir nefes alın. Rüyalarınızdaki evinizin anahtarı bir adım ötenizde. Green Hill'da çağdaş yaşam standartlarının tümü bir arada. İnanamayacağınız kadar size uygun fiyatlarla. Green Hill villaları adına yakışır bir bölgede yemyeşil bir tepede inşa edildi. Peyzaj mimarisiyle çevre ve yaşam alanı mimarisinin ahenkle bir araya geldiği Green Hill villalarında şehrin tüm karmaşasından uzak yeni yaşam kentinize yerleşin, rahat bir nefes alın. Son deprem yönetmeliğine uygun inşa edilmiş Green Hill'da kentin gürültüsü ve karmaşası yok, medeni yaşam olanakları var. 11.000 metrekarelik villa arsamızın %85'i yeşil alan olarak yapılandırılmıştır. Çam kokularının sarıp sarmaladığı Green Hill villalarında doğanın huzurunu ve hayatın güzelliğini fark edeceksiniz. Villalarımız Orta Avrupa ülkelerinin medeniyet çizgisinde, Akdeniz ülkelerinin sıcaklığında, Türk insanının sevecenliğinden esinlenerek yaşam merkezi haline getirilmiştir. Çocuklar ve büyükler için ayrı yüzme havuzları, kapalı otoparkı, yürüyüş parkuru, çocuk parkı, 24 saat kameralı özel güvenlikle endişelerinizden uzak, huzuru yaşayacaksınız. Yaşamı ciddiye alanlar için Green Hill'e ulaşmak çok kolay. Tem Otoyolu Kartal gişelerine 1 dakika, Kadıköy, Üsküdar, Mecidiyeköy gibi merkezlere 15 dakika mesafededir. Green Hill'da stres yok, huzur var. 80 metrekare zemin üzerine kurulu, net 220 metrekare kullanım alanına sahip sadece 28 triplex villada seçkin ailelerin yanında yer alabilirsiniz. Bunlardan birine sahip olmak için hemen harekete geçmenizi gerektiren pek çok neden var. Green Hill'da çağdaş yaşam standartlarının tümü bir arada. Green Hill villaları, huzur ve mutluluk arayanlar için ideal bir ortam. İnsana yaşadığını hissettiren çam kokusu, havadaki bol oksijen, cömert bir güneş. İşte Green Hill'da sizi bekleyen bunlar. Neden daha önce Green Hill'a gelmedim demeyin. Acele edin. Yeşille yaşamın buluştuğu yerde derin bir nefes alın.